Merhaba sevgili izleyicilerim. Herkese mutlu bir gün dilerim. Bugün uzun süredir yapmayı düşündüğüm çok önemli ve derin, hatta biraz da uzun bir sohbette tekrar karşınızdayım ve çok heyecanlıyım. Konu Michael Jackson'ın yalan ölümü ve Marlon Brando'nun Michael Jackson'ın yargılanması sırasında sarf ettiği sözcüklerdeki şüpheler. Biliyorsunuz bu arada Believe kanalı Michael Jackson'ın yalan ölümüyle ilgili dünya çapında yani bir veya ikinci sıradaki kanallardan bir tanesidir. Ben tabii burada kendi aramızda bir sohbet gibi kendi bildiklerimi, kendi tecrübelerimi, bazı insanlarla olan yazışmalarımı anlatacağım. Yani biraz daha sohbet tadında olacak. Ama gerçekten Michael Jackson'ın yalan ölümü ve bununla ilgili şüphe götürmeyen kanıtları ve araştırmaları izlemek için mutlaka ve mutlaka Believe kanalına abone olun ve gerçekleri detaylarıyla oradan öğrenin. Çünkü benimki sonuçta bir sohbettir ama tabii ki benim sohbetimin de elle tutulur bazı tarafları olacaktır. Dostlar, zaman içinde belki bundan altı yedi sene önce benim de bir ara çok ilginç bir Facebook hesabıyla yazışmalarım olmuştu. Kendisinin o zamanki adı Jordanos Kingdom mı? Öyle bir şeydi. Yani çok önemli değil ama yani bana söylediği şeylerin ve benden aldığı cevapların önemi gerçekten düşündürücüydü. Jordanos King, daha sonra tabii bu username değişti. Örneğin gece vakti saat iki diyelim, tam yatacağım, laptopumu kapatmak üzereydim. O zamanlar İstanbul'daydım. Tak, how are you diye bir soru. Şimdi öyle bir şey ki onunla olan yazışmalarımı düşündüğümde, onun kısa cümlelerini düşündüğümde sanki gerçekten Michael Jackson'ın vurgularını görür gibi oluyordum. Örneğin onun şöyle bir lafı vardır. Biliyorsunuz yani hatır sorarken how are you? Aynen öyle başlıyordu.
Çok detaya girersem, yani oradan size bazı aklımda kalan yerleri anlatmak isterim. O zamanlar Viyana'daki başka bir bu konuda çok güvendiğim ve benle samimi olan bir hanım arkadaş sanırım o hesabı bana iletmişti ve buradan ona yaz fakat sakın Michael diye hitap etme demişti. Veya The King olarak falan hitap etme demişti. Ben de bir şekilde punduna getirdim. O Jordanos King ile arkadaş olmuştum. Daha sonra zaten bu hesap ortadan kayboldu. Benim de iletişim sırlara kadem bastı kendisiyle. Örneğin how are you diye başlıyordu. İşte ben anlatıyordum mimarlık falan filan. Modern şeyler tasarlıyorum demiştim. O zamanlar mimarlık işimle çok meşguldüm. Hatta ona örnekleri attığımda bunlar bana göre değil diyordu. Ben on dördüncü Louis dönemin tarzı dekorasyonu severim demişti. Bu hakikaten Michael'a göndermede bulunan bir cevaptı ve bana göre zaman içinde zaten edindiğim tecrübeye göre sanki kendisiydi diyebilirim. Bunu yalanlayanlar olabilir. Yani iki büyüğün yazışması gibiydi. İşte ben de koca bir çocuğum. Uyku durumun nasıl falan diyordum ona. My brother diyordum. Kardeşim diyordum. Uyku sorunum hala devam ediyor diyordu. Aynen, uyku sorunum hala devam ediyor diyordu. Ve ben ona bir şeyler önermiştim. Hatırladığım kadarıyla e, uyku ilacı falan alamıyor musun demiştim ya. Almıyor musun veya alkol, hani viski içip sonra uyku gene mi tutmuyor? Kullandığı ilaçlardan dolayı uyku hapı alamadığını söylemişti ve alkolün de yasak olduğunu söylemişti. Bir ilginç detay daha, kendisine izlemesi için bazı YouTube video linkleri attığımda güvenli olmadığı için YouTube videolarına girip tıklamasının yasak olduğunu, engellendiğini söylemişti. Çok enteresan değil mi? O zamanlar da biz işte Sofurgo From Ashes'ın maskeli olarak tıpkı Michael Jackson gibi zaten sergilediği dansları izliyorduk. Tabii bu bana moral olmuştu çünkü gerçekten karşımda pop'un kralıyla, efsane Michael Jackson'la yazıştığım hissine kapılmıştım. Hatta bundan aileme de İstanbul'da bahsediyordum. Çünkü böyle gece yarısı işte bize göre saat ikide, iki buçukta hep bir hatırımı sorardı. Ben ona soruyordum. Bir süre ortadan kayboluyordu, gelmiyordu falan.
Bir keresinde yine yazıştığımda ellerinin çok acıdığını söylemişti. Ellerindeki deri hastalığından dolayı da ilaçlar kullandığını, hatta uyku sorununun fazlasıyla devam ettiğini ve ellerinin yandığını, sürekli yanıyor demişti. Ben ona uyku sorunuyla ilgili ilginçtir ama artık yazışıyorduk bayağı. Yani o çok uzun yazmıyordu. Ben yazıyordum. O bir iki cümleyle bana karşılık veriyordu. Uyku sorunuyla ilgili ona biyoenerji yöntemine başvurmasının faydalı olacağını söylemiştim. O takımıma bu konuyla ilgili araştırma yapmasını söyleyeceğim demişti. Bir iki gün sonra ne oldu, işledi mi bu biyoenerji olayı diye sorduğumda takımının onun için bir biyoenerjici ayarladığını fakat bunun da işe yaramadığını söylemişti. Yine bir gün aniden bir mesaj gelmişti. İşte Liv Tyler'ı çok özlediğini, çok acı çektiğini bana yazmıştı. Ben de lütfen onu fazla özleme dedim. Onun artık görevi bitti. O buradan ayrıldı. Sen hala yaşıyorsun, lütfen fazla özleme demiştim. Böyle detaylar hatırlıyorum. Benim ilginç bir detayım daha Jordanos King'le yazışırken ki dostlar, ben ona güvenini tam sağlama açısından Allah'ın önünde yemin ederim ki bu yazışmalardan her birinden sonrasında bu dialog box'ı, yani diyaloğu tamamen sileceğimi garanti etmiştim. Ve gerçekten de siliyordum. Hiçbir yazışmam artık benim Facebook hesabımda yoktur mesela onunla. Zaten daha sonra o hesap ortadan kalktı gitti. İşte Alan Pontifex diye biri devreye girdi falan. Onunla da iletişimim olmuştu. Yani benim şu an aklıma gelmeyen daha bir sürü detayları yazıştığımı hatırlıyorum o hesapla ve gerçekten Michael Jackson gibi hissettirmişti. Bana işte sen çok güzel bir adamsın demişti. Yani güzel adam, hani iyi insan güzel adam anlamında. Öyle bir ifadesini hatırlıyorum. Artık yavaş yavaş hani The King of Pop'la yazıştığımın farkına zaten vardığım için bir yerden sonra hani açık etmeden onunla ilgili sorular sorar gibi davranıyordum. Çizdiğim resimleri ona göndermiştim. Hayranlarını çok özlediğini yazmıştı bana. Çocukların çok özlediğini yazmıştı. Peki çocuklarını göremiyor musun? Bu imkanı sağlamıyorlar mı dediğimde ancak güvenlikleri sağlanırsa görmeme izin veriyorlar demişti. Yani şöyle düşünün, tabii ki çocuk ruhlu bir insan, ben de öyleyim. Tamam, o benden daha çocuk belli. Çünkü hayatın gerçekleriyle bizler gibi fazla <laughs> yüzleşmemiş. Ama iki hani geniş ruhun, iki özgür ruhun birbiriyle yaşını almış şekilde yazışması gibiydi yazışmalarımız. Bir keresinde bir dakika dedi, bir hayranım zor durumda, hemen çocuğa yardım edip tekrar sana döneceğim diye diyalogtan ayrılmıştı. Yani bu gizli hesapla oldukça Yani iki üç aya yayılmış belli bir iletişimim vardı ve gerçekten sadece anılarımda kaldı. Çünkü bu yazışmayı onun bana tam güvenmesi açısından Allah'ın huzurunda yemin ederek her seferinde temizleyeceğimi kendisine söylemiştim ve de temizlemiştim dostlar. Daha sonra bu Alan Pontifex diye bir hesap, onunla da enteresandı olayım. Yani onun da Michael Jackson olduğunu söyleyen tanıdıklarım vardı. Viyana'daki o arkadaş, özellikle hanım arkadaş bana genelde ön ayak oluyordu. Hemen bu hesaba yaz diyordu. Mutlaka yaz diyordu. Bana atıyordu. Tabii bunların hepsinin yanı sıra Batuhan'ın Jack Crooner'la, hani o da sözde Michael Jackson olduğu söylenen Jack Crooner'la birebir iletişimlerinin olması ve Batuhan'ın, yani Believe kanalının bizim bu bahsettiklerimizden çok daha farklı, daha reel detayları ele alıyor olması bizim için büyük bir şans ve ayrıcalık. Halen de öyle diyorum. Jack Crooner'ın Michael'ın maske takmış, silikon mask takmış hali olduğuna ben de inanıyorum. Zaten bizler düşünüyoruz, şüpheleniyoruz. E ortaya konulan delillere bakıyoruz. Believe kanalına bakıyoruz. Nigma kanalı, o da öyle biliyorsunuz. Bazen Batuhan'la sanırım ortak çalışıyorlar. Onu da izliyoruz. Dolayısıyla biz şanslıyız. Ortada bir Nigma kanalı var, bir Believe kanalı var. Batuhan gibi biri var, detaycı ve mükemmeliyetçi biri var. Dolayısıyla onun Jack Crooner'la belki de el altından oldukça derin iletişimlerde olduğunu ben şahsen düşünüyorum. Bu arada bu şekilde kafamı kaşıyarak düşünmemi sağlayan bir iki kriteri size anlatmak isterim. Düşüncelerinizi de merak ediyorum bu konuda. Eşimle de bu konu hakkında görüşmüştük. Michael Jackson'ın bir zaman yolcusu olabileceği ihtimalini. Hatta geçenlerde yine Believe kanalında bahsi geçen bir Black Time Traveler diye bir hesapla ilgili bir şeyler vardı sanırım. Çünkü sağ olsun Batuhan Shorts'lara da oldukça fazla güzel güzel kısa videolar koyuyor. Güzel subliminal mesajlar veriyor herkese bu konuyla ilgili. Orada da böyle bir şey görünce bir iki hafta önce gördüm sanırım. Black Time Traveler diye. Yani çünkü bir de şöyle bir haber vardı. Yine eşimle de araştırmıştık. Stephen Hawking hangi yıl, hangi Haziran, iki bin sekizin Haziran tarihinde sanırım, Haziran günlerinde bir zaman yolculuğu ile ilgili parti düzenlemiş ve oraya bazı seçilmiş kişileri, yani elit ve işte yüksek sosyeteden kişileri davet etmiş diye duymuştum. Hatta Michael Jackson da oraya davetli olduğunu okuduk sonradan sanırım.
Bunu okuyunca şimdi Batuhan'ın Shorts videolarında Time Traveler account'unun, Black Time Traveler account'unu gördükten sonra gerçekten yani dedim, çünkü Michael Jackson kesinlikle sıradan bir insan veya sıradan bir ruh değil, kesinlikle görevli bir ruh. Yani her ne kadar hakkında bazı çirkin iddialar da ortaya atılmış olsa her zaman aklandı bu arada. Yani gerçekten özel bir ruh. Onun için ben yani size bu Jordanos King'den bahsetmek istedim. Bu zaman yolculuğu ihtimalinden bahsetmek istedim. Gerçekten sıradan olmayan bir kahramanla karşı karşıyayız dostlar. Kusura bakmayın, bir yandan sigaramı da içiyorum keyifli bir sohbet olduğu için. Sofurgo From Ashes'taki kişinin bazen o, bazen de biliyorsunuz Earth Song klibindeki o yerde gözü açılıp hayata geri dönen kişinin, yani Pablo'nun olduğu da bir gerçek yani. Ama şimdi düşünüyorum, Michael Jackson şu an ben elli beş olduğuma göre o da altmış beş yaşında. Yani eğer ki arkasındaki pozitif güçler diyeyim, öyle görmek istiyorum. Pozitif güçlerle birlikte ve tüm para kaynağıyla birlikte dünyaya bir sürpriz yapacaksa artık bu zamanlarda yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şu an altmış beş ise yani yetmiş olmadan tekrar piyasaya çıksa, bombayı patlatsa ve bunun gerekçelerini kamuoyuna bildirse kimsenin de sıkılıp alınacağını düşünmüyorum. Zaten davalar düştü hakkında çocuk taciziyle ilgili. Ve diyorum ki gerçekten dünyanın bu boyut geçiş aşamasında gerçekten Michael Jackson gibi insanlara ve özellikle Michael Jackson'a ihtiyacı var diyorum. Çünkü kendisi bütün hayal ve kabul sınırlarımızı zorlayan bir imaja ve ruha sahip. Böyle bir insan, yani tam bu geçiş aşamasında gerçekten kendi en çok sevdiği kahramanı olan Peter Pan gibi bir insan ve bu tarz ruhlara gerçekten bu geçiş aşamasında ihtiyacımız var diyorum. Belki ben de o ruhlardan biriyim. Belki demeyeyim, hani mütevazılığa gerek yok bu konuda. Böyle düşünüyorum. Tabii böyle çok büyük insanların <coughs> çeşitli cinsel konularla ilgili söylentiler hakkında hep çıkmıştır ve bunlardan bazıları doğru olabilir. Çünkü bunlar hakikaten radikal insanlar, marjinal ruhlar bunlar. Bilmiyorum öyle bir hatası oldu mu, işte çocuklara yanaştı mı? Ben yanaştığını falan düşünmüyorum. Onlara karşı dokunuyor olsa bile tamamen bir sevgiyle dokunduğunu düşünüyorum. Ama yani büyük adamlarda gerçekten bu tarz sapmalar olduğu da söylenir. Yani birçok dahinin de deli taraflarının olduğu söylenir. Öyle bir şey varsa da hani tabii ki Yüce Rabbim Allah affetsin diyorum. Ve kendini kendisi affetsin diyorum. Daha ötesinde bir şey söylemek de bana düşmez.
O zaman sizin için buradan ilginç bir haber yakaladım ben. Yani belki biliyorsunuzdur ama ben buna ilk kez değineceğim. Marlon Brando'nun bir haberi çıkmıştı sevgili dostlar. N T V sitesinde bu haber. Marlon Brando'nun Michael Jackson hakkında verdiği ifade ortaya çıktı diye bir haber. Marlon Brando'nun Michael Jackson hakkında çocuklara cinsel istismar soruşturmasında verdiği ifade ilk kez ortaya çıktı diye bir haber bu. Brando'nun çocuklarla bir şeyler yapmış olabileceği sonucunu çıkarttım dediği ifade Jackson'a karşı dava sürecinde mahkemeye sunulmadığı da anlaşılmış. Böyle bir haber, bakın. otuz bir sıfır sekiz iki bin on dokuz tarihler bu. Michael Jackson'ın bin dokuz yüz doksanlarda çocuklara cinsel taciz iddialarına yer veren Leaving Neverland adlı dört saatlik belgesel suçlamaları yeniden gündeme getirdi diyor. Telephone Stories diye bir şey var. The Trials of Michael Jackson isimli podcast yayınında bin dokuz yüz doksan dörtte Michael Jackson hakkında çocuklara cinsel istismar soruşturması yürüten savcıların yakın arkadaşı olduğu için görüşmeye çağırdığı efsane aktör Marlon Brando'nun ifadesi yayımlandı. İfadenin transkriptine göre Jackson ile baş başa bir akşam yemeğinde cinsellik konusunu konuştuklarını anlatan Marlon Brando, başta Jackson'ı eşcinsel sandığını ama sonra çocuklarla bir şey yapmış olabileceği sonucunu çıkarmanın gayet mantıklı olduğuna kanaat getirdiğini söylüyor. Enteresan. Hatta You Rock My World klibinde Marlon Brando'yu da kullanmıştı kendisi. Jackson'ın Neverland isimli çiftliğindeki akşam yemeğini aktaran Brando şöyle konuşuyor. İnsan duygularından nereden kaynaklandığından söz ediyorduk. Davranış şeklinden görebiliyordum. otuz beş yaşındaki en büyük oğlumla aynı yaştaki bir erkek için çok tuhaf şekilde konuşuyordu ve benden küfretmememi istiyordu. Çok ilginç. Michael Jackson'dan tümüyle farklı bir dünyada yaşıyordu diye söz eden efsane aktör sözlerine şöyle devam etmiş. Kimlerle arkadaşlık ediyorsun dedim. Kendi yaşımda kimseyi tanımıyorum. Kendi yaşımdakilerden hoşlanmıyorum yanıtını verdi. Niye diye sordum. Bilmiyorum, bilmiyorum dedi. O kadar içli ağlıyordu ki onu teskine çalıştım. Elimden geldiği kadar ona yardım etmeye çalıştım. Böyle bir haber. Çok enteresan. Daha sonra Marlon Brando'nun oğlu Miko, ki aynı zamanda Michael Jackson'ın yıllarca koruma, korumalığını yapmış olan kişi, babasının Michael Jackson'ı ünlü şarkıcının küçük çocuklarla ilişkileri konusunda gözyaşlarına boğduğuna dair haberleri eleştirdi. Miko, babasının sözlerinin cinsel istismarın gerçekleştiğini ima etmek amacıyla çarpıtıldığını söyledi.
Yeni bir broadcast'te gün yüzüne çıkan Baba The Godfather filminin yıldızıyla Jackson arasındaki konuşmayı açıklayan bir belgede Brando'nun şöyle söylediği belirtildi. Bakalım o neymiş sevgili dostlar. Arkadaşların kim dedim. Kendi yaş grubundan kimseyi tanımıyorum. Kendi yaş grubumdan kimseyi tanımıyorum. Kendi yaş grubumdan kimseden hoşlanmıyorum dedi. Neden diye sordum. Bilmiyorum, bilmiyorum diye cevapladı. Hüngür hüngür ağlıyordu. Onu yatıştırmaya çalıştım. Ona elimden geldiğince yardım etmeye çalıştım. Belgenin devamında Brando'nun bu davranış tarzını sürdürmesiyle çocuklarla arasında bir şeyler geçmiş olabileceği sonucuna varmanın epey mantıklı olduğunu düşünüyorum. Bana cevap vermedi çünkü izlenimime göre sorularımı yanıtlamaktan korkuyordu sözlerine yer verildi. Allah Allah. Brando'nun oğlu da bu durumdan hiç hoşlanmadığı için, çünkü Michael Jackson'ı çok seven bir insandı, aynı zamanda korumasıydı. Brando'nun oğlu söz konusu belgeye cevaben Los Angeles Times'a bir mektup yazdı. Mektupta Michael Jackson'la yirmi yedi yıl arkadaşlık ettim ve babam ona hayrandı. Babamın sözlerinin Michael'ın herhangi birine zarar verdiğini ima etmek için çarpıtılmasından hoşlanmıyorum. Bu yalnızca birilerinin ücretli podcast'ini tanıtmak için yaptığı ucuz bir reklam kampanyası. Çocuklara zarar verebilecek biri olduğunu düşünseydi babam Michael'la asla arkadaşlık etmezdi. Babam asla Michael hakkında olumsuz bir şeyler ima etmezdi ifadelerine yer vermiş. Jackson hakkında çocuklara cinsel taciz suçlamasıyla iki defa soruşturma açıldı. bin dokuz yüz doksan dörtte suçlu bulunmayan şarkıcı iki bin beşte tekrar yargılanmış ve tüm suçlamalardan beraat etmişti. İşte böyle dostlar. Şimdi ben buradan sohbetimi kapatmadan önce dünyadaki güçlere, hakim güçlere şöyle bir mesaj vermek istiyorum. Bunu Türkçe veya İngilizce vermem veya hangi dilde olursa olsun bu mesajı vermem hiç önemli değildir. Çünkü biliyorsunuz kritik mesajlar kritik yerlere her zaman gidiyor. Lütfen Michael Jackson'ı dünya bu haldeyken en azından bizlere sanat ve umut ışığı olması için bize geri verin. Lütfen Michael Jackson'ı bize geri verin. O altmış beş yaşında veya yetmiş yaşında da olsa birçok gence taş çıkartacak şekilde yine şarkılar yapar ve yine dansını sürdürür. Biz buna inanıyoruz. Michael Jackson masumdur. Lütfen Michael'ı bize geri verin. Evet sevgili dostlarım. Güzel bir konuydu, güzel bir sohbetti kanımca. İnşallah beğenmişsinizdir. Daha farklı her türlü rengarenk sohbetlerde buluşmak üzere. Hepinizi seviyorum. İyi ki varsınız, iyi ki ben de varım. En yüksek aşkız biz.
Beast changing lives.
If you wanna see eccentric oddities, I'll be grotesque before your eyes.